Evet, bugünkü videonun konusu insanların kalplerini kazanmak, onları etkilemek üzerine olacak. En son yaptığımız bir yarışma vardı. Blogda Karizma Üniversitesi'nin neden almanız gerektiği, neden buna ihtiyacınız oldu ve size ne katacağı üzerine düşüncelerinizi paylaşmanızı istemiştik. Çoğu yorumun en temel noktası insanları etkilemek, kalplerini kazanmak. Bu da çok doğal bir istek. Ben de bunu hep istiyorum ve isteyeceğim de diye düşünüyorum. Çünkü insanlarla birlikte yaşıyoruz. Ve buna yardımcı olacak basit ama çok etkili bir şey vereceğim. Zaten bunu gündelik hayatta yapıyorsun. Sadece daha bilinçli yapmaya başlayacaksın ya da yapmıyorsun, yapmak istiyorsun, belki gurur yapıyorsun. Yapmaya başlayacaksın. Konu basit, uygulaması da basit. Yani uygulaması çok basit değil ama konu kendisi basit. Şimdi insan etkilemek çok komplike bir şey. Niyetin çok önemli. Satış mı yapmak istiyorsun yoksa bir ilişki mi kurmak istiyorsun, dostluk ilişkisi mi kurmak istiyorsun, üstün birisini mi etkilemek istiyorsun, işine terfi mi istiyorsun? Bunun yani niyetin ve amacın belirli olduğunda diğer bilgileri bunlara uyarlayabilirsin. Şu an birçok niyete odaklı konuşursam, yani örnek veriyorum bir kız arkadaşını etkilemek üzerine konuşursam belki bunu uyarlamakta zorlanabilirsin diye ben genel anlatıyorum. Ama kendin niyetine ve amacına göre bunu uyarlayabilirsin. Uyarlanabilecek, her şeyde kullanılabilecek ve uyguladığında herkesin, düşmanların ya da seni sevmeyen insanların bile seni sevmesini sağlayacak bilgi paylaşacağım şimdi. Yardım istemenin gücü. İnsanlardan yardım istemeye başla. Ufak veya büyük bir şey önemli değil. Hatta şunu söyleyeyim, büyük bir şey iste insanlardan. Yapabilecekleri düzeyde büyük bir şey iste ve yardım ettiklerini göreceksin. Seni sevmeseler bile. Çok nefret ediyorlarsa ayrı. Birincisi şu, hep söylüyorum, hep de söyleyeceğim, biliyorsun zaten. Biz hayır demekte zorlanıyoruz insanoğlu olarak. Biri senden yardım istediğinde, bir şey yapmanı istediğinde hayır derken zorlanıyoruz. Tamam. Bunun nedeni işte kültürel aktarımlarımız var, kendi misafirperverliklerimiz var, toplumdan dışlanma, ters bir şey yapma, karşı tarafı incitme, birçok nedeni var. Bununla alakalı da hatta bir kitap okuduğumda söylemiştim. Tamam, insanlar hayır demekte zorlanıyor. Mesele bu değil ama. Daha derinde bir olay. Örnek veriyorum, ben birisinden bana yardım etmesini istedim. Dedim ki bana şunu uzatır mısın? Çok basit. Ve kişi bunu kabul etti, yani uzatmaya başladı. Şimdi bunu tuzluk uzatıyor bana masada. Tuzluğu uzat. Şimdi bunu uzatırken benim için bir şey yapıyor ya. Adam ya da kadın şunu düşünüyor. Ben bu adam için bir şey yapıyorum. Bilinçaltına düşünüyor. Bunu bilerek, yani bilinçin üstünde sesli bir şekilde bunu iç dünyasında düşünmüyor. Bilinçaltı tutarlı çalışan bir şey. Ve bilinçaltı şunu diyor. Ben bu adam için bunu yapıyorum. O zaman bu adam iyilik yapmaya veya benim eforumu sarf etmeye değer birisi olmalı. Ve beyin bundan sonra aramaya başlıyor. Onun, yani benim bu iyiliğe değecek önemli yerlerimi, olumlu özelliklerimi bulmaya çalışıyor. Ve olumlu düşünmeye başlıyor. E ne oluyor bu sefer? Benim olumlu yönlerimi görmeye başlıyor ve beni sevmeye, buna değer olduğuna görmeye başlıyor. Çünkü eğer ben buna değer değilsem Çok kötü hissedecek kendini. Değer, değerli olmayan, buna değer olmayan bir insana iyilik yaptı. Ve bu tutarsız bir çalışma, yani tutarsız bir hareket. E, tutarsız olmaması lazım. İnsanoğlunun en önemli özelliği ikna psikolojisi, bizim kullandığımız tutarlılık psikolojisidir. İknanın Psikolojisi kitabında ilk konulardan bir tanesidir hatta. Tutarlı olmaya meyilliyiz. Birçok eylemimiz de zaten bu etkiler. Bunun daha detayı da var. Girmeyeceğim ona. Girersem çok uzayacak. E, adam tutarlı olacak. Bana yardım etti ve yardım etmeye değer beni görmesi lazım. O zaman bilinçaltı benim olumlu yönlerimi aramaya başlıyor. Ve bu herkes için geçerli. Özellikle seni sevmeyen, aranın bozuk olduğu veya iyi anlaşamadığın insanlardan yardım iste. Bunu abartma. Sürekli isteme. İlginç kısım şudur. Genelde sürekli istediğinde de sana yardım ederler. Basit, ufak iyilikler iste. Çok ufak. Yapması zor olmayan, zor olan da şeyler isteyebilirsin. Ve zorluk derecesi ne kadar artarsa seni o kadar sevmeye meyilli olur demiyorum. Belki de bir yerden sonra kendini salak gibi de hissedebilir karşı taraf. Bunun derecesini iyi ayarlamalısın ve kime yaptığın çok önemli. Ama tanımadığın bir insanla, özel, yani sigara içiyorsun diyelim, örnek verelim. Ve birisiyle sohbete başladın. Karşı taraf bunu otlakçılık olarak görmeyecekse, ki şu an sigara <laughs> fiyatları yüksek, otlakçılık olarak görebilir. Bir sigara ya da çakmak isteyebilirsin ondan. Çakmak daha mantıklı. Ya da sigarasını, sigaranı yaktırabilirsin ona. Senin için bir eylemde bulundu. Bak çok basittir. Birçok şeyde ufak iyiliklerle insanları etkileyebilirsin. Mesela örnek. Ee, şu an arkada ekipte hakkımızda da gördüğün Abdullah var mesela. Abdullah şimdi bana bir bardak su getirir misin kardeşim?
Tabii.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çocuk çok iyi bir çocuk. Sana yakışıklı.
Şimdi Abdullah'cığım bir açıya girer misin, kamera açısına? Sen ne düşünüyorsun? Mesela <clears throat> bu tekniği hiç uygulama şansın oldu mu birisinde? Böyle bir anı oldu mu? Ya da beni uygularken gördün mü, yaşadın mı? Böyle bir anıyı paylaşmak istersen dinleyebiliriz.
Seni uygularken gördüm muhtemelen. Şey,
<laughs> Gördüm muhtemelen.
e, sanırım şeyde kafede oturuyorduk. E, Ercan abiyle üçümüz.
Tam detaylı anlatabilirsin. Ne, yap, ne yaptığını.
Yani Ercan abiyle üçümüz kafede oturuyorduk. Bir konu vardı böyle, biri tam netleşemedi ya da diğeri işte tam bir ortak noktada buluşamadılar. Muhtemelen benim düşündüğüm yani o konuda. Muhammed biraz ortamı ısıtmak adına adamın işte bir, abi bir sigaranı uzatır mısın dedi. O da böyle uzatayım dedi. Sonrasında bir dakika sonra aynen katılıyorum falan oldu hatta.
<laughs> Orada birkaç farklı teknik daha vardı.
<laughs>
<laughs> Ayrıca Abdullah da uzattı mesela.
Ben öyle gördüm yani uzaktan.
<laughs>
Aynen bana da uzattı. Ben de hiç yok demedim. <laughs>
Hayır diyemem hep. <laughs> İşin özü basit, çok basit. Uygularken biraz gurur yapabilirsiniz. Mesela güçlü karakterli insanlar, genelde insanları etkilemek isteyen kişilerin birçok nedeni var. Bu da bizim zaten işimiz. Yani kendi eğitimimizi insanlara anlatırken neden almak istedikleri, iç motivasyonları bizim için çok önemli. E bunu öğrenmeye çalışırken de evet bu kısmı biliyoruz. Nasıl karakterde olduğunuzu da yani videoyu izleyen değil, insanları etkilemek isteyen bir insansanız tahmin edebiliyoruz ve çok güzel bir şey bu. Sadece biraz gurur yapabiliyoruz. Gurur yapmayın ve basit iyilikler isteyin etrafınızdan. Bunu sürekli yapmayın ama herkesin içinde de sürekli yapmayın. E, farklı bir yere insanlar koymasın sizi ama arada sırada yapın.
Ve karşı taraf bırakın biraz kendini güçlü hissetsin. Güç oyununda, ikna oyunlarında, Karizma Üniversitesi'nde en temel kural kendimizi insanlara kanıtlamak değil, İnsanların bizim hakkımızda iyi düşünmelerini sağlamak. Ve ne zaman kendinizi kanıtlamaya çalışıp gurur yaparsanız o zaman insanlar sizin hakkınızda maalesef ki iyi şeyler düşünmeyecektir. Önemli olan sakin olup nerede ne yapacağımızı bilmek. Bu da ufak ipuçlarından bir tanesiydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.